Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, sağlık ve sıhhattesinizdir. Bildiğiniz gibi dün akşam Fed e, kararını açıkladı. Piyasalar şok oldu. Hiç kimsenin beklemediği türde bir açıklama geldi Powell'dan. Bunu inceleyeceğiz. Tabii Fed'in kararından sonra hem ons altında, dolayısıyla gram altında yükselişleri gördük. Kapalı çarşıda yine rekorlar geldi. Bunları inceleyeceğiz. Bugün saat on dörtte Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak. Onunla ilgili yorumlarımız olacak. Vakit kaybetmeden videomuza geçelim arkadaşlar. Fakat öncesinde kanalıma destek olmak adına videomu beğenir, abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bundan önceki videolarıma göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim arkadaşlar. İyi ki varsınız. Şimdi arkadaşlar Fed faiz kararını açıkladı. Piyasalar şok oldu demiştik. Altında bir rally başladı. Piyasalar şok oldu. Çünkü herkes daha şahin tonda bir konuşma bekliyordu. Açıkçası ben de böyle bekliyordum. Fakat Amerika Birleşik Devletleri'nde göründüğünden daha kötü bir durum söz konusu. Bunu bence Fed dün akşam itiraf etti. Demek ki öyleymiş. Biz de çok fazla göremiyormuşuz. Her ne kadar faizlerin indirimi başlayacak, resesyon tehlikesi var, bankalar zor durumda desek de ben bu toplantıda bu kadar güvercin bir konuşma Fed'den beklemiyordum. Hem üç faiz indirimi hedefinden vazgeçmediğini söyledi. Hem de daha da önemlisi arkadaşlar, parasal genişlemenin sinyalini verdi. Ne dedi? Yakın vadede bilanço daraltma hızının yavaşlatılması uygun olacak dedi. Ve yine önemli bir husus vardı. Hani hep hedefimiz yüzde iki, hedefimiz yüzde iki söylemleri yerini, yani enflasyon beklentimiz yüzde ikiye düşürmek söylemleri yerini bakın neye bıraktı arkadaşlar. iki bin yirmi dört yılı enflasyon beklentisini yüzde iki nokta dörtte tuttu manşet tarafta. iki bin yirmi beş yılı yine manşet enflasyon beklentisi yine yüzde iki nokta bir açıklamıştı. yüzde iki nokta ikiye yükseltti. Bakın hala iki değil, iki bin yirmi beş yılında bile yüzde iki nokta iki bir beklentisi var. Çekirdek enflasyonda iki bin yirmi dört yılı için yüzde iki nokta dörtten iki nokta altıya yükseltiyor enflasyon beklentisini iki bin yirmi dört yılında. iki bin yirmi beş yılı için de yüzde iki nokta iki ve iki bin yirmi altı yılı için de iki olarak korudu arkadaşlar. Yani öyle eski keskin sözlerle atıp tutan bir Powell, bir Fed yoktu. Enflasyonun artık yapışkan olduğunun farkına vardılar ve faizlerin bu kadar uzun süre yüksek tutulamayacağını anladılar. Bunu da dün akşam itiraf etmiş oldular arkadaşlar. Piyasaya teslim oldular. Amerika Birleşik Devletleri'nde cari açık oldukça fazla ve artarak devam ediyor. Bankalar zor durumda. Bakın çok yakında birkaç bankadan haber gelebilir.
Kasım'da seçim var. Bunların hepsi çok önemli ve havlu attı arkadaşlar Fed. Peki bu kime yaradı? Arkadaşlar bu altın yatırımcısına, yani bize, küçük altın yatırımcısına, büyük küçük fark etmez, bütün altın yatırımcısına yaradı arkadaşlar. Gerçi piyasada özellikle kapalı çarşıdaki fiziki altın fiyatlarının yüksek seyretmesi, e, hem de bunu dolar T L'nin desteklemesi yüzünden çok fazla ekleme yapamadık ama yapan arkadaşlarım umarım olmuştur. Gerçekten iki bin yirmi dört yılı her zaman söylediğimiz gibi altının yılı olacak arkadaşlar. Ons altın şu anda iki bin iki yüz dört dolar seviyesinde, yüzde sıfır nokta seksen beş bir yükseliş görüyoruz ons altında. Açıklamanın ardından iki bin iki yüz yirmi iki dolarlara kadar yükselmişti. Sonra bir miktar satış geldi ve şu anda iki bin iki yüz dört dolar seviyesinde dengelenmiş gibi görünüyor. Hemen gram altın tabela kuruna bakalım arkadaşlar. Gram altın iki bin iki yüz doksan yedi T L civarında, bu bankalar arası kur veya işte tabelada gördüğümüz, televizyon ekranlarında gördüğümüz kur iki bin iki yüz doksan yedi, yüzde iki nokta otuz iki bir yükseliş var. Gün içerisinde iki bin üç yüz üç T L'nin de üzerine çıktığını gözlemledik. Hemen kapalı çarşıda bakalım arkadaşlar. Şu anda saat on iki otuz üç e, itibarıyla iki bin beş yüz elli beş T L arkadaşlar. E, bir arkadaşımız uyarmış. Teşekkür ediyorum kendisine. E, bu kapalı çarşıdaki fiyatları söylerken saati de söylerseniz e, iyi olur. Buna göre daha kolay takip ederiz demiş. Evet arkadaşlar, saat on iki otuz iki bin beş yüz elli beş T L'den satılıyor gram altın kapalı çarşıda. Tabii Fed'in verileri açıklandıktan sonra dolar endeksinde ve A B D on yıllıklarında da hızla geri çekilmeler gördük. yüz dördün üzerine çıkmıştı dolar endeksi, şu anda yüz üç nokta elli beşlerde. Yine on yıllıklarda dört nokta otuzun da üzerindeydi. Şu anda dört nokta yirmi üç seviyesinde arkadaşlar. Onlarda da hızlı bir geri çekilme gözlemledik. Yine altın tarafından devam edelim. E, darphane altın sertifikası birkaç videodur söylüyorum arkadaşlar, iyi alım fırsatı verdi. Değerlendirin, değerlendirilebilecek seviyeler demiştim. Evet, öyle de oldu. yirmi dört T L seviyesine kadar gelen darphane altın sertifikası yüzde iki nokta yirmi bir yükselişte şu anda yirmi dört buçuk T L seviyesinden işlem görüyor. Evet arkadaşlar, isterseniz dolar T L'yi de hızlı bir şekilde söyleyelim. Hem de serbest piyasadaki fiyatlarına bakalım. Dolar T L tabela kuru otuz iki lira otuz sekiz kuruş. Kapalı çarşıda otuz üç lira on üç kuruş. Burada biraz makas kapanır gibi oldu arkadaşlar. Bunu da belirttikten sonra isterseniz kısaca Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası biliyorsunuz saat on dörtte. Buradaki beklenti pas geçmesi yönünde, fakat e, bir kısım e, ekonomist beş yüz baz puan bir, belki de iki yüz elli baz puan. iki yüz elli baz puanın çok fazla etkisi olmayabilir ama beş yüz baz puan olursa e, borsa tarafında bir miktar geri çekilmelere neden olabilir. Saat on dört gerçekten çok sürpriz olacak. E, karar her ne olursa olsun sürpriz olacak. Çünkü enflasyonda yukarı, yukarı yönlü bir hareket var. E, bir faiz artışı yapılması aslında gerekiyor. Ama bu iki yüz elli baz puan bir artışla kendini gösterebilir ya da beş yüz baz puan bir artış olabilir. Göreceğiz. Şu anda ben tamamen ortadayım arkadaşlar. Çünkü Merkez Bankası gerçekten enflasyonla ben mücadele ediyorum deyip masaya yumruğu vurarak beş yüz baz puan bir artış da yapabilir. Pas da geçebilir. Bakalım, bekleyip göreceğiz. Fakat şu anda borsa tarafında ne fiyatlanıyor diyecek olursanız eğer, şu anda bist yüz endeksi dokuz bin doksan bir puanda, yani güzel bir yükseliş var. E, bence Merkez Bankası'nın pas geçmesini de fiyatlıyor olabilir. yüzde bir buçuk bir artışla dediğim gibi dokuz bin doksan puanında üzerinde seyrediyor. Her zaman söylemiş olduğumuz o seviye dokuz binin üzerine e, kendini atması ve burada kalıcı olmasıyla birlikte borsada yükselişleri görebiliriz. Bence buradan dokuz bin dört yüzlü seviyelere gidebilir. E, kısa süreli trade edenler için buralardan alınıp dokuz bin dört yüzler seviyesine e, yaklaştığında veya o seviyelerde tekrar bir kar amaçlı kısa süreli alım satım yapan trade edenler için değerlendirilebilir. Ayrıca yine daha önceki borsa değerlendirmelerimde söylediğim gibi bu yükselişler kalıcı da olmayabilir arkadaşlar. Yine asıl bizim beklentimiz dokuz binin üzerinde kalıcı olması, evet, daha sonra da dokuz bin dört yüzü geçip orada kalıcı olması kalıcı yükselişlerin başladığı anlamına gelecektir. Yani her ne kadar dokuz bin seviyesinin üzerinde olsa da e, alım için kısa süreli trade'ler için alım için uygun olsa bile Merkez Bankası'nın saat on dörtteki faiz kararı beklenmeli. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Merkez Bankası'nın faiz kararı sonrasında tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.